Merhaba Bianka.
Merhaba. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Ne oldu?
Düştüm. Bileğimi burktum. Çok acıyor, çok.
Bir bakayım. Ayakkabını ve çorabını çıkar. Şişmiş ve morarmış. Hmm, ne yapacağız? Ayağını buraya koy. Buz getiriyorum. Biraz daha. Annemin ayağı büyük. Ayağını buraya koy.
Buraya mı?
Evet.
Ay! Çok soğukmuş. Hmm, bu gerçekten gerekli mi doktor?
Evet.
Oo, of ya, çok soğuk.
Şimdi soğuktan moraracak. Hiç soğuk değilmiş.
Lütfen bana buz torbası yapabilir miyiz?
Tamam tamam.
Oh be, artık ağrımıyor.
Yine de hastaneye gitmeliyiz.
Hastaneye mi?
Evet.
Ama ben kendim gidemem ki.
O zaman Leo'yu çağırırız. Alo. Alo. Cevap vermiyor. Bir dakika.
Nereye?
Leo, uyan. Maşa'yı hastaneye götürmeliyiz.
Hmm, Maşa mı? Hastane mi?
Evet. Benimle gel.
Geliyorum.
Aa Leo, bana yardımcı olur musun?
Tabii ki. Gel bakalım.
Teşekkürler.
Lucky de bizimle geliyor.
Bianka, daha gelmedik mi ya?
Geldik sayılır.
Doktor öncelikle ellerini yıkamalı. Röntgen çekmeliyiz.
Röntgen mi?
Evet. Kırık var mı bakalım. Ayağınızı çevirin. Aa, bu da ne? Bu annenin ayağı.
Bir.
İki, üç, dört, beş. Beş parmak. Kırık yok. Parmaklarınız sağlam.
Oh be, çok iyi. Peki şimdi eve gidebilir miyim?
Hayır, şimdi ultrasona.
Ultrason mu?
Şimdi bakalım. Hmm, evet biraz zedelenmiş.
Yürüyebilir miyim?
Bandaj sarmalıyız.
Bandaj mı?
Yıkayalım.
Evet, ellerimizi ve ayağımızı yıkayalım. Sonra da bandajı hallederiz.
Ay ay Bianka, ay sıkıştım Bianka. Bandajı arıyordum. Nasıl bir şey ki? Aha, işte burada.
Teşekkürler.
Hadi giy hemen. Anneciğim, burası da çizilmiş. Tamam, sorun yok. Yara bandımız var. <laughs> Komik.
Kalkabilir miyim?
Evet.
Yürüyebiliyorum.
Ani hareket yok.
Anlaştık. Görüşmek üzere. Güle güle.
Görüşürüz.